Merhaba arkadaşlar, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. BİM on dokuz Haziran Cuma aktüel ürünlerle beraberiz bugün. Bakalım neler varmış. İlk sıradaki ürünümüz çay makinesi Kiwi'den. sıfır nokta dokuz litre çay demliği, bir nokta sekiz litre su ısıtma kapasitesi, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Chefs'ten granit efektli tava otuz iki lira doksan kuruş. Yine Chefs markasının kızartma tenceresi otuz dokuz lira doksan kuruş. Kızartma kevgiri var sırada, fiyatı altı lira doksan beş kuruş. Çiğ köfte tepsisi on dokuz lira doksan kuruş. Kumtel'den cam ankastre set geliyor, fiyatı bin doksan dokuz lira. Bluetooth'lu tripodlu selfie çubuğu, tripod uzunluğu yetmiş yedi buçuk santim, fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Casio'dan erkek kol saati var, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Bluetooth kulaklık üç saate kadar kullanımı var, otuz dokuz lira doksan kuruş. Ve yaz aylarının eğlenceli aktivitesi sinek öldürücü raket yirmi iki buçuk lira fiyatı. Mat seccade taşıma çantalı silinebilir yirmi dokuz lira doksan kuruş. Fakir L C D ekran temizleyici set on iki lira doksan kuruş. Rattan görünümlü sandalye güneş ışınlarına karşı korumalı elli dokuz lira doksan kuruş. Sırtlıklı sandalye minderi on bir lira doksan kuruş. Sandalye minderi var yine sırada kırka kırk santim ebatlarında beş lira doksan beş kuruş. Polo yaka kadın elbise yirmi yedi lira doksan kuruş. Erkek tişört var sırada, fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek kapri şort on sekiz lira doksan kuruş. Erkek şort var yine sırada on yedi lira doksan kuruş. Kadınlar için deniz şortu geliyor on beş lira doksan kuruş fiyatı. Lisanslı erkek çocuk şort takımı üç ila on yaş aralığı on dokuz doksan fiyatı. Kız çocuklar için şort takımı var sırada, lisanslı yine üç ila on yaş aralığı on dokuz doksan fiyatı. Lisanslı kız çocuk elbise yine üç ila on yaş aralığında on altı doksan fiyatı. Gezer sandalet kız çocuk yirmi beş ila otuz beş numara aralığında on altı lira doksan kuruş.
Yine Gezer'den sandalet erkek çocuklar için otuz ila otuz beş numara aralığı on iki lira doksan kuruş. Kız çocuklar için çiçekli terlik Gezer markasından otuz ila otuz beş numara aralığı on bir lira doksan kuruş. Gezer baskılı kadın terlik otuz altı ila kırk numara aralığı on iki lira doksan kuruş. Selena'dan aynalı lavabolu banyo dolabı demonte vaziyette geliyor, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yine Selena markasından filtreli ara musluk on dört lira doksan kuruş. Çok amaçlı dolap fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Casilda Home'dan üç katlı çamaşır kurutmalık doksan dokuz lira doksan kuruş. Rakle'den desenli su bardağı beş yüz on cc tekli altı buçuk lira fiyatı. Paşabahçe'nin gala su bardağı var üçlü dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Paşabahçe'den meşrubat bardağı üçlü dokuz lira doksan beş kuruş bunun da fiyatı. Paşabahçe ikili kulplu bardak şık tasarım yedi lira doksan beş kuruş. Yine Paşabahçe'den ikili tuzluk biberlik siyah ve beyaz kapaklı dört lira doksan beş kuruş. Sini geliyor önümüzdeki hafta BİM'e altmış beş santim çapında yirmi yedi lira doksan kuruş. Naturelove'dan seramik ikili kayık tabak yirmi iki buçuk lira fiyatı. Yine seramik ikili oval tabak bu kez yirmi iki buçuk lira bunun da fiyatı. Seramik sunum tabağı dokuz lira doksan beş kuruş. Polis, yarış, itfaiye garaj seti on dokuz lira doksan kuruş. Yine Naturelove'dan kağıt kek kalıbı ve aksesuarları altı lira doksan beş kuruş. Artcraft'tan dörtlü oyun hamuru seti iki yüz gram on iki buçuk lira fiyatı. Oyuncak yiyecek seti on dört lira doksan kuruş. Römorklu traktör altmış santim on dört lira doksan kuruş. Neşeli Evim on dokuz lira doksan kuruş. Düş yeri kitaptan kopartmalı boyama kitabı üç lira doksan beş kuruş. Barbie lisanslı puzzle dokuz lira doksan beş kuruş.
Köpük çıkarıcı asa üç lira doksan beş kuruş. Akıllı Hayvanlar Okuyabiliyorum serisi kitapları on çeşit kitap bir lira. Lisanslı top var sırada altı lira doksan beş kuruş. Magnetli oyunlar on iki buçuk lira fiyatı. Hometech'ten tablet geliyor üç gigabayt RAM otuz iki gigabayt dahili hafıza altı yüz kırk dokuz lira. Singer dikiş makinesi dört yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Tefal'den buharlı ütü iki bin dört yüz watt iki yüz on dokuz lira fiyatı. yirmi altı jant amortisörlü bisiklet üç yüz doksan dokuz lira. Yine bisiklet var sırada on altı jant iki yüz elli dokuz lira fiyatı. Katlanır piknik masası seti kapalı hali altmış üç çarpı altmış iki çarpı on üç santim yüz seksen dokuz lira fiyatı. Philips markasının epilatörü geliyor yüz dokuz lira. Fakirden burun ve kulak kıllarını alma cihazı elli dokuz lira doksan kuruş. Heyfer saç kurutma makinesi iki yıl garantili elli dokuz lira doksan kuruş. Voit'ten vücut analiz smart baskül elli dokuz doksan. Jakar yaka bornoz kadın ve erkekler için altmış dört lira doksan kuruş. Jakarlı banyo havlusu yetmişe yüz kırk santim ebatlarında yüzde yüz pamuk on dokuz doksan fiyatı. Jakarlı yüz havlusu elliye doksan santim ebatlarında, bu da yüzde yüz pamuk on lira doksan kuruş. Dijital halı yüze iki yüz santim ebatlarında kırk dokuz lira doksan kuruş. Yine dijital halı seksene üç yüz santim ebatlarında, bu da kaydırmaz taban, yıkanabilme özelliğine sahip elli dokuz lira doksan kuruş. Trend banyo paspas elliye seksen santim ebatlarında otuz yedi buçuk lira fiyatı. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspas on iki doksan. Banyo duş rafı dokuz lira doksan beş kuruş. Wellsoft'tan ayak havlusu kaydırmaz jel taban altı lira doksan beş kuruş. Dijital banyo paspas seti kırk beşe altmış ve altmışa doksan santim ebatlarında kaydırmaz taban on dokuz lira doksan kuruş.
Yine kaydırmaz tavan banyo paspası var altmış beşe seksen santim ebatlarında yedi lira doksan beş kuruş. Wellsoft'tan saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut üç lira doksan beş kuruş. Nakışlı el havlusu kırk beşe yetmiş santim ebatlarında kanaviçe nakışlı dört buçuk lira. İki katlı metal havlu rafı kırk dokuz lira doksan kuruş. üç bölmeli sıvı sabunluk var sırada, fiyatı on dört lira doksan kuruş. iki bölmeli metal banyo organizeri on yedi lira doksan kuruş. Kapaklı deterjanlık dokuz lira doksan beş kuruş. Örgü desenli girdap çöp kovası on litre hacminde on üç lira doksan kuruş. Naturelove'dan bambu kirli sepeti kırk dokuz lira doksan kuruş. Heyfer'den iz bırakmayan mandal on dört lira doksan kuruş. mister Green markasının süngerli katlanır mobu otuz dokuz lira doksan kuruş. Tablet mop temizlik seti kırk dokuz lira doksan kuruş. Saplı faraşlı fırça sekiz lira doksan beş kuruş. Tek fiyat fırçalar var sırada, adet fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Tek fiyat banyo ve mutfak ürünleri iki buçuk lira adet fiyatı. on dokuz Haziran BİM Aktüel Ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.